Herkes kendini zeki zanneder. Ama acaba gerçekten zeki misiniz? Gerçekten zeki olup olmadığınızı görmek için size soracağım soruları cevaplayın. Cevaplarken verilen süreye mutlaka uyun. Kaç soruya doğru cevap verdiğinizi, sizin olası cevaplarınızı yorumlar bölümüne yazın. Her sorunun sonunda vereceğiniz cevaba göre zeka durumunuzu yorumlayacağım. Bu arada TikTok sayfamız açıldı. Herşey Meraktan Official. Link açıklamalarda. Şimdi hızlı ve dikkatli olun ve listedeki üç eksik rakamı bulun. Doğru cevap sekiz, yirmi dokuz ve kırk dört. üç rakamı da yani sekiz, yirmi dokuz ve kırk dördü bulanlar dikkatli insanlardır. Sadece dikkatli değil, bu kadar kısa sürede bulduğunuza göre aynı zamanda da hızlısınız. Hızın her şey olduğunu bin dokuz yüz doksanlarda Bill Gates Düşünce Hızında Çalışmak adlı kitabında önümüzde bir hız çağı olduğunu açıklamıştı. Elbette dikkatle yapılmayan işler hızlı da olsa başarısız olacaktır. Eğer bir ya da iki tanesini bulduysanız dikkatiniz çok iyi değil. Belki daha çok süre verilse diğerlerini de bulabilirdiniz. Ama hız önemlidir. Eğer hiç bulamadıysanız, hiç dikkatli değilseniz daha çok çaba gösterin. on sekizi ikiye bölün ve geriye iki tane on kalsın. İşte bu şekilde. Eğer doğru cevap verdiyseniz görsel zekanız çok iyi. Çok zekisiniz. Eğer cevap veremediyseniz zekanız pek iyi değil. Hemen her şeyin bir görsel tarafı olduğunu ve çoğu zaman görselliğin daha önemli olduğunu unutmayın. Mesela insanlar önce görselliğe aşık olurlar ve görselliğini beğendikleri kişileri tanımak isterler. Dış görünüm önemlidir. Görünüş önemli değildir diyenlere kanmayın. Bir genç yanında bir adamla ilerlerken yolda arkadaşıyla karşılaşıyor. Arkadaşı gence yanındakinin kim olduğunu soruyor. Genç şöyle cevap veriyor. Bu adam benim annemin, kayınpederinin tek oğlunun çocuğu. Yani adam kim?
Adam genç adamın kardeşi. Eğer doğru cevap verdiyseniz zekanız hızlı çalışıyor. Aynı zamanda da çok etkili. Eğer yanlış cevap verdiyseniz nerede hata yaptığınızı tespit edin. Zekanız iyi değil. Eğer bulamadıysanız telaşlısınız. Ne kadar zeki olursanız olun, telaşlı ve panik olduğunuzda doğru cevaba ulaşamayabilirsiniz. T V yarışmalarında kolay soruları bilememenin nedeni de budur. Zamana karşı yarışalım. Labirentten çıkış yolunu on saniye içinde bulun. Eğer çıkışı bulduysanız sakince her ihtimali gözden geçiren birisiniz. Sakin olmak işleri boşlamak değildir. Hızlı ama sakin olun. Eğer bulamadıysanız işlerinizi kesik kesik yapıyor ve bir sonuca ulaşamıyorsunuz. Daha sebatlı olun. Yani işinizde daha kararlı ve devamlı çalışın. Bu videoda bu kadar. Şimdi başka bir Herşey Meraktan videosu seçin ve izlemeye devam edin.